Vallahi heyecanlıyız. İçeride 3 puan almak istiyoruz. Düşme hattından çıkmak istiyoruz, kurtulmak istiyoruz.
Baba oğul buradayız, destek veriyoruz. Takımımızdan bugün net bir galibiyet bekliyoruz. Önümüzdeki Samsun maçıyla beraber bu maçı almak ikisi çok önemli bizim için.
Şiddetli bir rüzgar var bugün Konya'da. Geçen hafta Kasımpaşa'yı deplasmanda yenerek 3 puan aldık. Bu hafta da bu esen rüzgarı arkamıza alarak galibiyet alıp 3 puan alan taraf olmak istiyoruz. Yönetimimize ve camiamıza güvenimiz tam. Bunun altını çizerek söylüyorum. Özellikle yönetime gerekli güveni oluşturdular. Biz bunların her yaptıklarına güveniyoruz.
Alırsak bence kesinlikle bütün işler bitiyor. Bu stres tamamen bitiyor, kurtuluyoruz. Bugün benim 20 Nisan doğum günüm. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin de doğum günü. Bugünün bize uğurlu geleceğini düşünüyorum. Şanslı olacağız. Bugün kazanacağız ya. İnşallah Alanyaspor yenip bütün bu hengameden kurtulacağız. 7'den 70'e 11 yaşındaki kardeşim ve 70 yaşındaki babaannemle birlikte bugün maça geldik.
Torun konuşmuyor.
<laughs>
Evet, sen ne söyleyeceksin?
İnşallah kazanırız. <laughs> Başka bir şey demeyeceğim.
Biz Ilgın'dan geliyoruz. Konyaspor'un sevdalısıyız. Konyaspor'un her zaman için arkasındayız. Hiçbir zaman terk etmedik. Düşmediği bir laf ağzımıza almıyoruz. İnşallah başarılı olacağız. Torunum da hakiki Konyasporlu.
Konyaspor'un yanındayız.
Her zaman arkasındayız.
Her zaman Konyasporluyuz.
Evet, kalabalık bir ekip.
Beyşehir'den geliyoruz. Maç için geldik.
Beyşehir'deki çocukları mı getirdiniz?
Aynen, Konyaspor Futbol Okulu'yuz. Maç için geldik.
İnşallah iyi seyirler. Neler söyleyeceksiniz?
Teşekkür ederiz.
İnşallah maçı kazanırız. Başka bir şey demiyorum.
3-0 Konya alacak abicim.
Eyvallah.
Konya 2-1 yenecek inşallah. Ligde kalacağız.
1-0 olsun bizim olsun.
Allah'ın izniyle 3-0 3 puan bizim bugün. İnşallah bugün yenip ligde kaldığımızı tecelli edeceğiz.
Eyvallah.
Buradan Altınekin'e selamlar.
Eyvallah.
En büyük Konyaspor.
Abi inşallah bugün yenip takım rahatlaması için büyük bir galibiyet olacak. İnşallah yeneriz.
Bu maç aldık kesin %100 bizim bu maç.
Ailecek <laughs> evet. Konyaspor taraftarımıza neler söyleyeceksiniz?
Bugün ailecek takımımızı desteklemeye geldik. İnşallah galibiyet bekliyoruz. Öyle söyleyeceğimiz başka bir şey yok.
Eşiniz ve çocuklarınızla beraber.
Evet.
Bugün stat'tasın, maçı izleyeceksin, heyecanlı mısın?
Evet. Ben bayağı bir heyecanlıyım. Konyaspor'un kazanacağını düşünüyorum.
İnşallah. Sizler neler söyleyeceksiniz?
Ailecek geldik. Mümkün olduğu kadar desteklemeye çalışıyoruz takımımızı. Dediği gibi galibiyet bekliyoruz bugün.
Kıracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Bekliyoruz 3-0.
İnşallah.
2-0.
İnşallah 3 puan bizim olacak. 3-0 alacağız.
İnşallah kardeşim.
Bir dakika babaanne. Abi inşallah kaç gol atarsak atalım da bizim olsun maç.
Evet, neler söyleyeceksin kardeşim?
Abi Alanyaspor maçı için çok heyecanlıyız. Bugün kümeden kurtulma maçı diyebiliriz bizim için. Çok değerli bir maç. Kazanacağımızı düşünüyorum. Teşekkürler.
Eyvallah kardeşim. Sen neler söyleyeceksin?
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Vallahi canımızı, başımızı, her şeyimizi koyduk biz bu sevdaya. Konyaspor'da doğduk, Konyaspor'da büyüdük, Konyaspor'da yetiştik. Çocuğumuzu da bu şekilde yetiştiriyoruz inşallah. Bütün abileri de, bütün büyüklerimi de yetiştirmesini istiyorum. Çocuklarını Konyaspor sevdası yapsınlar.
Yenileme sürecimize logomuzu değiştirmekle başladık. Şimdi inşallah sezonun hemen bitiminde de store mağazalarımızı yenileyeceğiz, büyüteceğiz. Daha güzel yapacağız. Konyaspor için elimize ne gelirse her şeyi yapmak istiyoruz. Daha güçlü bir Konyaspor için ligde kalarak garantiledik bir iki maç sonra. Daha güçlü gireceğiz seneye inşallah. Bütün taraftarlarımızı mağazalarımıza bekliyoruz.
Stadyumdaki merkezde de bir çalışma olacak, tadilata girecek.
Tabii ki onu şöyle düşünüyoruz. Zannedersem yönetim kurulu birliğine de ligin son haftasından sonra hemen 2-3 gün içinde yapıp 15-20 gün içinde bir tadilat süreci olacak. Arkasından hemen Konya'ya dediğimiz gibi önceden de başkanımızın söylediği gibi iki mağaza daha açacağız inşallah. Öyle devam edeceğiz, değişik şeyler yapacağız.
Yeni sezon formaları ile ilgili çalışmalar olacak mı?
Çalışmalarımız oldu. Yine başkanlarımızın söylediği gibi de bir tane formayı taraftarımıza sunacağız. Onların oylarıyla belirleyeceğiz. Diğer 3 formamızı biz belirledik zaten. Onlar da yakın zamanda inşallah sizlere sunacağız.
Coğrafya yalan söylemez, en büyük biziz.
Konyaspor Süper Lig'in 33. haftasına kendi saha ve seyircisi önünde Alanyaspor'u ağırladı. Bir önceki hafta Kasımpaşa'yı mağlup ederek ligde kalma yolunda büyük bir avantaj yakalayan Yeşil Beyazlar kendi saha ve seyircisi önünde Alanyaspor'a mağlup olarak bu avantajı sekteye uğrattı. Anadolu Kartalı karşılaşmadan 2-0 mağlup ayrıldı. Alanyaspor'a galibiyeti getiren golleri Florent ve Eduardo kaydetti. Konyaspor bu sonuçla birlikte 36 puanda kaldı.
Aslında hep birlikte şöyle bir tüm camiayla beraber aslında belki de bugün taraftarların buraya temel geliş amacı da şu olabilir. Yani bir 3 puan daha alıp artık biraz daha iyi bir nefes alalım, rahatlayalım diye düşünmüş olabiliriz. Tabii bunun verdiği bir stres ve birlikte bir heyecan da vardı. Ama maalesef bugün takımımız hiç beklemediğimiz bir oyun oynadı. Ama bununla birlikte şöyle de bir durum var. Bu gerçeği görmezden gelemeyiz. Şu an bizim elimizdeki takım bu, yapımız bu. Bu oyuncularla bu lige devam edeceğiz. Devam etmek zorundayız şu an itibariyle. Hemşehrilerimizden, taraftarlarımızdan ricamdır yani. İnanın Konyaspor yönetimi olarak elimizden gelen her şeyi maddi manevi anlamda yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Anlatmak çok zor oluyor ama taraftarımızın yaşadıklarının mislini yaşıyoruz aslında içimizde. Onlara karşı da bir sorumluluk duygularımız var. Yani şu anda hala o stres üstümüzden gitmiş de değil. Ama biz taraftarlarımızla tabii ki birlikte başarılar elde edeceğiz. Taraftarımız bizim değerlimiz, kıymetlimiz, kardeşlerimiz, onların hepsi bizim. Böyle bir zor süreçte Konyaspor yönetimi çok zor bir süreçte görev almışken burada bize onların da destek olması lazım. Bu destekten kastım da şu: oyuncu iyi oynar, kötü oynar. Zamanı geldiğinde bakarız biz ona. Yani maç oynanırken tepki vermek bize bir faydası olmuyor. Rakip takımı biz daha çok konsantre ediyoruz. Daha önce geçmiş maçlarda da böyle şeyler yaşandı. Ya ben uzun zaman sonra rakip takımın ikinci golünü alkışlayan bir taraftar kitlesi de gördüm. Bence hiç gerek yok böyle şeylere. Bunlar da bizim takımımızın gardını, moralini düşürüyor. Dediğim gibi yani şu an bizim oyuncularla, teknik direktörle şunla bununla hesap kesme günümüz bugün değil ki. Biz bu işlerin içinden çıkalım, ondan sonra bu işe ne gerekiyorsa o zaman bakalım dedik. Yine de aynı noktada duruyoruz. Şu an hiçbir karar vermiş noktada değiliz. Biraz zaman geçsin, analizini yapacağız. Hepimiz aslında bir şok içindeyiz yani. Bir reaksiyon veremedik. İkinci yarı belki biraz daha toparlandı takım ama olmadı. Golü bulalım derken bir tane daha gol yedik. Olacak. Yani bunlar var. Yani Kasımpaşa maçını yenilsek, bu maçı kazansak daha coşkulu bir hale gelecektik. Biraz böyle zamanlarda coşkumuzu kaybediyoruz aslında. Ya moralimiz bozuluyor. Hep dediğim gibi yine ihtiyacımız olan şey destek. Yine destek istiyoruz, destek bekliyoruz. İnanın herhangi birisi şu anda Konyaspor yönetiminin içinde olsa insanlar burada o kadar çok emek veriyorlar. Gerçekten söylüyorum yani oyuncuların maaşı ödensin, personel maaşı ödensin, kulüp dönsün diye insanlar çoluğun çocuğun rızkından, işinden gücünden eksiltip buraya getirip paralarını veriyorlar. Zamanını veriyorlar. Bayramı yok, tatil yok, o yok, bu yok. Haliyle o tepkiler bu insanların gardını düşürüyor.
Ya biz son yıllarda gördüğüm en güçlü bir Konyaspor yönetimiyiz. Birbirine bağlı, birbirini kaldırmaya çalışan. Ama camianın bizi düşürmesine izin vermememiz lazım. Konyaspor sağ salim ligde kalsın. Ondan sonra konuşacağımız meseleler. Biz zaten başından beri söylüyoruz. Yani camianın istenmediği adamlar burada duramayız biz. Yani biz öncelikle gerçek Konyasporlularız. Bizi eğer camia bizi zaten istemezse bizim öyle bir durumumuz olmaz. Ama biz şu anda verdiğimiz bir emek var ortada. Kimsenin buradan bir ekstra bir beklentisi yok. Herkes buraya gerçekten canını dişine takıp geceli gündüzlü herkes burada. Oyuncu gruplarının içinde şu an biz kafalarında soru işareti kalmasın diye her tarafa dokunmaya gayret ediyoruz ama adam bir yerde bir haber okuyor, etkileniyordur. Ya etkilendi demiyorum. Yani olabilecek, doğabilecek bütün riskleri bir kenara park edelim şimdi. Kasımpaşa maçını kazanan takım da bu. Aynı 11 ile çıktın, işte döndün. Burada da aynı 11 ile oynuyorsun. Bugün belki bir mücadele eksikliği görüldü ama bunun olmasına herhangi bir sebep de yok. Ben dün idmandaydım yönetim kurulumuzla birlikte. Gayet pozitif bir idman, pozitif bir hava. Maçlardan önce genellikle son 2-3 antrenmanlarda orada olmaya gayret ediyoruz. Herhangi bir sıkıntı, sorun gözlemler miyiz? Zaten içeride profesyonellerimiz bu noktada gayet dönüşleri çok iyi veriyorlar bize. Ama biz onun haricinde herhangi bir eksik var mı? Bir şey gözlemleyebilir miyiz diye bakıyoruz. Bekliyoruz orada ama bunların hiçbiri olmuyor. İşte ilk yarı bitti böyle. Ben zaten ilk yarı oynanırken arkadaşlarıma söyledim. İlk yarı 0-0 iyi sonuç, hiçbir şey oynayamıyoruz diye. Bazen karşı takımın hocası, oyuncusu sizden daha iyi motive olmuş olabiliyor. Ben ilk defa bu kadar çok moralsizim. Tribünlerde yaşanan atmosfer benim moralimi düşürdü. Niye düşürdü? Ya şu an hala Konyaspor düşme hattının içinde bir takım değil. Evet, zor maçlarımız da olabilir ama yani biz bir maçla neredeyse çok nefes alacak bir takımız. Yani bugün bizim pozisyonumuzda olan hangi takım teknik direktörünü değiştirip şu anda uçtu? Hiçbir şey olmuyor yani. İşte Pendik, Gaziantep, bunlar hep örnekler. Karagümrük belki ilk defa bugün şansa 85'ten sonra 2 golle bir maç kazanıyor. Yani ben şimdi şunu söyleyemem. Trabzonspor maçında yenilmiş olabiliriz ama ben takımın gösterdiği oyundan, oyun karakterinden, mücadelesinden o gün zaten döndük. Dedik ki hakemin sayesinde biraz biz böyle bir noktaya geldik dedik. Hemen döndük. Akabinde çok güçlü bir takım, güçlü bir organizasyonla Kasımpaşa gibi flash bir takımı deplasmanda yendik. Ama dediğim gibi yani bazen oluyor. Karşı takımın hocası sizden daha iyi analiz etmiş olabilir. Yani şu an bizim hocayla ne yapıyoruz, ne ediyoruz daha öyle bir görüşmemiz de yok. Hocanın da böyle bir tepkisi olmadı şu ana kadar bize gelen. Tabii ki hocayla da zaten şöyle söyleyeyim. Hiçbir zaman bir maç sonunda veya maçtan sonra aynı gün konuşmayı doğru bulmuyorum. Sakin olup onlar da sakince düşünür, biz de sakince düşünürüz. Ama dediğim gibi yani ben bunun şu anda böyle bugün itibariyle çok verimli bir karar olabileceğini düşünmüyorum. Kasımpaşa maçından önce oyunculara zaten bir maaş daha ödedik. Yine böyle bir kriz oluşmasın, para gündeme gelmesin diye. Aynı bu masanın etrafında bir gece sahurda mesaj attım yöneticilerimize. Kırmızı kod koyduk. Dedik ki acil toplanmayla toplanalım. Sağ olsun gene yönetim kurulu elini cebine koydu. O maaşları gene ödedik. Kasımpaşa maçının maç primi vardı. Biz böyle bir kültürümüz var. Yine Yönetim kurulu dışarıdan emanetlerle, şunlarla bunlarla o maçın primini de yatırdık. Yani şöyle söyleyeyim, ben her zaman da bunu söylüyorum. Para önemlidir ama kazanmak daha önemlidir. Ben futbolcu grubumuzun da bu kadar paramızı geç alıyoruz diye öyle bir mevzu yok ama olsa bile o kadar karakter yoksunu olduklarını düşünmüyorum. Karakterli oyuncu grubuna sahibiz. En azından son dönemlerde daha karakter koyan bir takım var. Ben düşünmüyorum ama bazen dediğim gibi işte bugün hiç olmayan bir şekilde kaleci sakatlandı. Deniz başladı. Oğulcan daha 4. dakikada bir darbeyle bir sakatlık oldu. Ya bunların hepsi birbirine etken. Dediğim gibi ya bazen olabiliyor ama bugün yani buradan hızlıca bu psikolojik sıkıntılı ortamdan hızlıca kurtulup bizim derdimiz bir an önceki önümüzdeki Sivas maçına en iyi şekilde hazırlanmak. Deplasmanda daha iyiyiz ya noktasına gelmek istemiyoruz. Yani biz bu şehrin takımıyız. Bu camia bizi ayakta tutmalı, takımına güç vermeli, onları aşağı çekmemeli. Çünkü duyuyorum ya dışarıda daha iyi oynamaya başladı takım. Değil, öyle bir şey yoktur. Ama dediğim gibi o camia bizi bir an önce kaldıracaktır ayağa. Kendinizi çocuğun yerine koyalım. Çocuk el kol hareketi yapsa sorunlu. Elini kaldırıyor, diyor ki size saygım var, eğiliyorum diyor. Yani bugün hangi oyuncumuz parmakla gösterecek kadar çok mükemmel oynadı da Soner'i bu kadar protesto edeceğiz? Yani o noktada bu çocukların da hakkını yemeyelim. Yani bu yarın bizim takımımızdan yarın gidecek olan bir oyuncu bile olsa ben aynısını söylerim. Bir de zaten bizim dediğimiz gibi biz bireysel oyuncu grubundan ziyade bir grup ruhuna inanan bir kulübüz. Bunu oluşturmaya çalışıyoruz. Bugün takım olarak çok kötü oynadık. Yani Kasımpaşa maçında en iyi oynayan oyuncumuz kimdi? En daha iyi sayabiliriz atıyorum. O da öyle yoktu bugün. Ama dediğim gibi sahada herkes aynı koştu, aynı mücadeleyi verdi. Ama sonuç alamadık. Ne yapacak çocuk? Çıkarken elini kaldırsa sorun. Önünüzde eğiliyorum dese sorun. Ne yapacağız? Bu sizin kendi kardeşiniz, çocuğunuz olsa ne yaparsınız? Deniz çıktığında Türk futbolu yeni bir kaleci kazanıyor diyen bir camiayız. Haliyle toplamı belki 5 ya da 6 maç olmuştur. İki topu taca vurdu diye maç boyu Deniz'i bitirmek için uğraştık. Ben öyle demiyorum. Yani ben bu mağlubiyetin sorumlusu taraftar diyebilir miyim? Mümkün değil öyle bir şey. Onlar bizim baş tacımız yani. Biz de taraftarız ya. Ben öyle bir şey diyemem. Ama dediğim gibi yani biraz daha onlara karşı, oyuncularımıza karşı daha sabırlı olabiliriz. Yani biz bu şehrin çocuklarıyız yani. Biz bu şehirde yaşıyoruz. Bu şehirde işimiz, gücümüz, ailemiz burada. Ben şahsen kendi adıma eleştireyim. Madem taraftarı, ben Allah için bu kadar özverili bir yönetimin başında olduğu bir takımı ıslıklamazdım şahsen. Yani gerçekten yani herkes biliyor ki çok zor zamanda göreve gelmiş. Her türlü zorluğa bile bile içine girmiş. Tek amacı bu kulübü ligde tutmak, başka bir şey yok. Ben maçtan önce hocanın maç analizini aşağı yukarı içeriden nedir, nasıldır, Alanya maçına dair bir şeyler sorduk. Hocadan da veya teknik ekipten de bir analiz sonucu aldık. Yani Alanyaspor'un bugüne kadar oynadığı maçların analizi şunları bunları. Sokol da bizim oyuncumuz, Sambu da bizim oyuncumuz. Şu an itibariyle bunlardan bir sıkıntımız yok. Şimdi Kasımpaşa maçından önce hangi maç oynadık burada? Trabzon. Kimle başladık?
Santrfor'da Sokol'la başladık. Yani rakip savunmaya baskı yapmayan, koşu yapmayan bir oyuncu gördük. Ondan dolayı rakip savunmayı yıpratacak bir oyuncu diye onunla başladı hoca. Bunun açıklamasını daha önce de yaptım. Almak istediğiniz oyuncu başka bir oyuncudur. Gücünüzün yeteceği standart oyuncudan birini seçmek başka bir durumdur. Bilemezsiniz yani. Ben bunu ta yanlış hatırlamıyorsam Rize maçında da aynısını söyledim. Yani burada dediğim gibi o sadece bu bir de şöyle bir durum var. Geçmiş dönemi de hatırlayalım. Aykut Kocaman takımı da böyle bir takımdı. Daha çok gol katkısını santrforlardan alan bir oyun yapısına sahip değiliz. Bu takımda herkes gol atsın, yani ön bloktaki her oyuncunun gol atmasına yönelik, alan açmaya yönelik bir oyun oynar bu hocalar. Zaten bizim tercih ederken bu hocayı tercih etme sebeplerimizden birisi de buydu. En azından güçlü bir takım olarak kalalım. Yani sahada güçlü olsun. Blokları olan, oyun dizilişi olan. Geçen hafta Kasımpaşa maçında Etemi'yi erken aldı oyundan. Ama Etemi'den beklenen şuydu. Oyundan çıkana kadar her şeyini ver. O kanattan atak yemeyelimdi. Bu da hocanın bir taktiğiydi. Yani geçen hafta maalesef şöyle bir durum vardı. Ben buradan şunu da eleştireyim. Ben de dinlediklerimi söyleyeyim. Geçen hafta Kasımpaşa'ya karşı kazanan takımda da hiç kimse Konyaspor bu maça hocası çok iyi hazırlanmış. Kasımpaşa'yı oynatmadı. Mamadou Fall gibi etkili bir oyuncuyu oyundan çıkarttırmak zorunda bıraktı. Hajradinovic topla buluştuğunda sadece bir tane pozisyon buldu. Hiç kimse bunu konuşmadı. Ama biz bunu şöyle yorumluyoruz. Ya bizim takımımız iyi oynadı bile diyemiyoruz. Kasımpaşa oynayamadı diyoruz. Yani oynatmadık. Bu takım Kasımpaşa'yı oynatmadı. Yani Kasımpaşa bize jest yapmış havasıyla bir maç geçti gitti. Öyle olmuyor. Ama sonuçta yani üst üste Ankaragücü Hatay maçı da iç sahada böyle yani takım. Yani yanlış hatırlamıyorsam Hatay maçının ilk yarısında da takım aşağı yukarı bugünkü ilk yarı gibi oynadı. Ama ikinci yarı reaksiyon verdi. Şimdi burada da ikinci yarı bir reaksiyon verdi ama beklenen reaksiyon bu değildi. Bu baskı belki hocayı bile yanlış yaptırmış olabilir. Hoca Moreno'yu Soner'in yerine oyuna alırken 6 numara gibi oynattı. Yani 8 numara gibi oynattı neredeyse. Oyuncu niye oynamadı sorusunun cevabı para olamaz. Niye olamaz? Çünkü bu oyunculara biz 4 maçta yine özel bir prim açıkladık. Kazansa para da kazanacak. Yani Kasımpaşa maçında da sezonun en yüksek primlerinden birini aldı bu takım. Burada da öyle bir para alacaktı. Yani bu para için oynanan bir oyun değil. Takım içinde herhangi bir sorun yok. Ben yanlış hatırlamıyorsam geçen hafta da şöyle bir cümle kullandım bir yerde. İlk defa bu kadar çok mutlu oldum. Çünkü Kasımpaşa maçında soyunma odasında, koridorunda bir takım ve birliktelik ruhunu orada gördüm dedim. Yani o ruhtan kaybolsun diye bir şey yapılmadı. Üstüne bir şey konuldu. Ama dediğim gibi yani bunu şöyle yorumlayabiliriz. Rakip takım bizden daha iyi hazırlanmıştır. Daha konsantre gelmişlerdir. Olabilir. Biz gittik Kasımpaşa'ya 2-0 yendik. Bugün de 2-0 evimizde yendik. İstemezdik ama yapacak bir şey yok.
Biraz daha sakin, biraz daha eleştirinin az olduğu veya kendi içimizde öz eleştirinin olduğu, cami olarak kenetlenip bunun taraftarıyla, basınıyla, yönetimiyle, şehriyle biz buradan çıkmak istiyoruz. Yani bunun için de hocayı eleştirmek, futbolcuyu eleştirmek bize bir fayda sağlamıyor.
Yani şu anda Ömer Avuç Hoca geldiği günden işte İstanbulspor maçından itibaren bugünkü noktaya kadar aldığı puanlar belli. Takıma oynattığı noktada işte mücadele gücü, koşu mesafeleri, takım için hazırlaması baktığımız zaman kaybettiğimiz maçlara dahil bunun içerisinde gerçekten iyi bir eleştirdiğimiz hocanın bugün geldiği noktada söylüyorum. Yani Ömer Avuç Hoca bizim şu anda hocamız yani. Yani bunun gitmesi bize fayda sağlayacak bir durum yok. Elimizdeki mevcut oyuncular da Sonner'de dahil, diğer oyuncular da dahil. Bunlar bizim burada top koşturuyor, emek veriyor. Bizim oyuncularımız ve biz bu oyuncularla buradan çıkacağız. Yani seyircinin ve taraftarın tepkisi anlaşılabilir. Ama bu dakikalarda anlaşılmıyor. Yani orada bir aslında soru işareti var. Yani maçın sonuna doğru belki anlaşılabilir. Maç 90 dakika. Sonuçta biz 0-0 götürüp 1-0 kazansaydık yine 3 puan alacaktık. Aslında biz bu noktalarda çok hepimiz bir an önce maçı koparmak istiyoruz. Çok iyi oyun istiyoruz. Bu arada Alanyaspor'u iyi analiz ettiyseniz ve biliyorsanız bu ligde pas oyunuyla, pas yüzdesiyle topa sahip olan iyi bir takım. Ve bugün Konya maçına da gösterdi. Yani topu bize vermedi. Biz alamadık. Yani onların bu oyunu bizim biraz da oyunumuzu etkiledi. Ve ikinci yarının belki değişikliklerle yapacağımız hamlelerle bunu da yapamadık. Haliyle bugünkü sonuç kaçınılmaz oldu. Yani yine söylüyorum. Buradan hep beraber çıkacağız. Şu anda çok olumsuz bir hava oluşturmayalım.
Evet.
Hep beraber inşallah buradan çıkacağız diye düşünüyorum.
En önemli konu bile eğer sezon sonuna park edilecek pozisyondaysa asla gündemimizde yok. Şu an bunu düşünecek durumda değiliz. Yani belki de hoca bizimle kalmak istemez. Bilmiyoruz ki sezon bittiğinde yeni sezona. Şu an bizim fokuslandığımız tek bir şey var. Ligi sağ salim bitirmek. Daha hocaya şimdiden gidip de ne yapalım? Önümüzdeki sene kalıyor mu, gidiyor mu? Uzatalım mı? Ne biz kendi içimizde bunu konuşmuşluğumuz var.
Hocanın bir açıklaması var ama tekrar Aykut Kocaman'la beraber çalışabiliriz tarzında.
Çok tartışıldı.
Hafta içinde bir açıklaması var.
Ya bilmiyorum ki, belki de Aykut Kocaman Avrupa'da bir takıma gidecek.
Belki yollar kesişebilir dedi ya. Belki başka bir takım da kesişebilir yani.
Yanına hocasını çağıracak. Ben nereden bileyim abi?
Sanki Konyaspor'da bir birliktelik olacakmış gibi bir algı oluştu.
Evet, yani sezon bitecek, Aykut Kocaman gelecek havası var şu anda da.
Vallahi ben ne Aykut Kocaman'la ne başka bir hocayla, yani Aykut Hoca buraya gelecekse önce bizim haberimiz olur. Ben onu çağırmadım, o da beni aramadı. Ben geleyim diye. Ben de gel demedim, şu anda öyle bir mevzumuz yok. Yok yani ben dediğim gibi bu konu hocayı da rahatsız eder. Şu an hocalık bir şey yok ortada ama biz şu an hocayı ligden kaldık, onu konuşuyoruz. Dediğim gibi şu an bunu ne düşünmemiz ne konuşmamız doğru değil bence.